Selam arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel takipçilerim, hepiniz evime hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. 5000 kişi olduk, 5000 kişilik bir aile olduk demiştim. Ama biz bugün itibariyle 500 kişi daha aramıza katıldı bu bir hafta içerisinde ve 5500 kişiye ulaştık. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz, iyi ki ailemize katıldınız diyorum arkadaşlar. Çok mutlu ettiniz bizi. Bugünkü videomda sizlere direkt toprağa dikilerek köklendirme yaptığımızda yaptığımız hataları, çok küçük kaçırdığımız küçük ayrıntılar ve neden geç köklendiğini anlatmak için size bir video hazırladım. Bu konuda size bilgi vereceğim. Neden köklenmiyor? Neden uzun süre bekliyoruz? Bunun birkaç nedeni var. Onları anlatacağım. Arkadaşlarımızdan yoğun yoğun sorular geliyor. Ben toprağa dikiyorum, köklenmiyor, suda bekletiyorum, kökleniyor, toprağa dikince çürüyor. Ve bu arada çok çok sevindim. Sarımsaklı suda köklendirme yapan bir sürü arkadaşımız, benim farklı hesaplarım da var. Ev işi sanatları sayfam var. Eklerseniz Google'dan bulursunuz. Ev işi sanatları diye girerseniz o kanal da benim kanalım. Oraya resimlerini atmışlar, köklendirip dikmişler ve çok güzel canlı bir şekilde. Instagram'dan da bana ulaşanlar oldu. Çok çok sevindim. Köklendirip hepsi fidanlarını dikmiş ama köklendiremeyenler de var. Onlar da sarımsaklı suya fazla sarımsak koymuşlar. Nedenini sorduğumda ne şekilde yaptıklarını videodaki ayrıntıları kaçırıp bir hayli fazla sarımsak koyanlar oldu. Üzerini tam olarak örtmeyenler oldu, kapatmayanlar oldu. Direkt suyun içerisine bırakıldı, yapraklar ıslandı, çürüdü. Bunun gibi nedenler ama %90 arkadaşımızınki çok güzel bir şekilde köklendi ve toprağa diktiler. Evet, direkt toprağa çelik köklendirme yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bu ayrıntılar o kadar önemli ki hiç başka bir kanalda yok arkadaşlar. Başka bir yerde zaten göremezsiniz. Sadece bizde var arkadaşlar. Size şöyle anlatacağım. Uygulamalı olarak da göstereceğim ama öncelikle şöyle kalemle çizerek size bir küçük ayrıntı anlatacağım. Şu bizim toprağımızın yüzeyi, üst tarafı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu toprakta alt kısım. Şöyle çiziyorum. İyice belirgin olması için üzerinden geçiyorum. Daha rahat görebilmeniz için. Şimdi iki çeşit yaprak dikimi var. Yapılan yanlış şu. Bir tanesi yaprağı dik olarak dikmek. Şu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Şu yaprağımızın sap kısmı değil mi arkadaşlar? Bakın. Şu uç kısmı da düz. Kesildi makasla beraber dümdüz. Şu üst kısmında yaprağımızı düşünün. Şurası yaprak bölümü arkadaşlar. Burası toprağın içine giren sap kısmı bu şekilde dikildi.
Buradaki hata nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi bunun köklenmesi için bir hayli de uzun bu, gördüğünüz gibi çok uzun. Önce şuradan kökler çıkacak. Dik olarak dikildiği için. Değil mi arkadaşlar? Buradan köklendi. Bayağı bir süre geçti. Sonra bunlar yukarı çıkması için bir mücadele verecekler. Nasıl bir mücadele? Önce şöyle yana doğru kıvrılmaları gerekiyor. Şu şekilde bakın. Şu şekilde bu tarafa doğru kıvrıldılar. Şöyle kalemden iyice belirteyim. Daha rahat görebilmeniz için. Sonra yaklaştıracağım kameraya. Buradan iyice kök yana doğru kıvrıldılar. Yine geçti bir ay. Buradan yukarı doğru bir mücadele veriyorlar şu anda. Bu kökler yukarı çıkmak istiyorlar yavru, yavru vermek için. Buraya kadar geldiler. Burada bir hayli bir mücadeleden sonra çok uzun bir süreç buraya ulaştılar yavru vermek için ve yavru verdi. Yavru vermeden önce buradaki bu bütün mücadeleyi verirken toprağın üstüne çıkmak için şu kökler yukarıya ulaşmak için sap bir hayli uzun ve düz kesilmiş bir hayli bir mücadele veriyor. Bu mücadeleyi verirken hani biz diyoruz ya bunun rüzgarı var, yağmuru var, karı var. Bir sürü mücadele veriyor. Bu da bu saksının dibinde bu kökler bir mücadele veriyor. Buradan çok fazla bir şekilde su geldiği zaman sulandı arkadaşlar, bakın buradan biyoloji dersi gibi oldu aslında ama buradan suluyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bol bol su veriliyor ki verilmemesi gereken bir su ve burada birikiyor bu köklerde. Bunlar zaten yukarı çıkmaya mücadele ediyor. Kökler çok uzun olması gerekiyor yukarıya ulaşması için. Ve bu kökler burada kök çürümesiyle karşı karşıya kalıyor. Ve burada kökler çürüyor. Şöyle yazalım. Burada köklerimiz çürüdü. Ne yapacağız? Bütün bunların yaşanmaması için biz şimdi elimize bir tane daha yaprak alıyoruz. Ve bu yaprağın doğru kesimi ve doğru dikimi nasıl? Bakın arkadaşlar, yatay bir şekilde biz şimdi bir yaprak daha aldık ve o yaprağın sapını şu şekilde kestik. Şöyle göstereyim. Böyle kalın gösteriyorum sadece şekil olduğu için. Tabii ki çiçek sapları bu kadar kalın değil arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde çapraz bir şekilde ucu kesilmiş değil mi? Şurası. Şöyle düz. Burası yaprağımızın ana uzunluğu değil mi arkadaşlar? Şunu da çapraz bir şekilde ucunu kestik. Şimdi makasla da aynı şekilde kesip size zaten göstereceğim. Kağıtta daha iyi anlamanız için bu şekli çiziyorum. Ve yaprağımız burada. Biz bunu sulamaya başladık. Hafif bir şekilde suluyoruz. Ve şu sap kısmını da kısa tutuyoruz. Çok kısa. 1,5-2 santim kadar olsa yeterli oluyor arkadaşlar. Ve şu Yamuk kestiğimiz taraftan kökler çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Hiç zorlanmıyorlar. Toprak seviyemiz burada. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Burada köklendik. Ne yapıyorlar? Pıt, hemen yukarı çıkıyorlar. Hemen yavrular burada büyümeye başlıyor. Ne kadar kolay. Bakın. Çok kolay değil mi arkadaşlar? Bir buna bakın. Burada her türlü felakette karşılaşabilecek de bir ortamı var. Ama burada hiçbir şekilde dimdirek uçlar buradan toprağın üstüne çıkıp hemen fidan vermeye başlıyor. Ve bu süreç 40 ile 45 gün arasında değişiyor. 40 ve 45 gün. Odanın sıcaklığı, o konulara da değineceğim. Bulunduğu nem ve ne şekilde bakılacağı, nasıl sulanacağı çok önemli. Bu yağmur şeklinde sulanacak bunlar. Onu da anlatacağım şimdi uygulamalı olarak. Şimdi bu şekilde biz bunları çizdik. Size gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle kameraya yaklaştırıyorum. Bakın. Burada bu diktiğimiz yaprağın yaşayacağı olayları, bir sürü bir olay yaşıyor değil mi arkadaşlar? Önce kök verecek. Sonra yana doğru kıvrılmaya başlayacak. Sonra yukarı doğru kıvrılmaya başlayacak. Daha sonra da büyüyüp toprak seviyesine gelecek ki burada bize yavru versin. Ve bu çok uzun bir süreç. Bu tarafa bakıyoruz. Yaprağımızın sap kısmını kısa tuttuk ve çapraz bir şekilde ucunu kestik. Hiçbir zorluk yok. Kökler buradan veriyor, düz şekilde kökler çıkıyor ve direkt toprağın üst seviyesine ulaşıyor. Ulaştığı zaman da direkt yavru vermeye başlıyor. Yavru verdiği zaman da çok canlı veriyor ve çok güçlü veriyor ve hiçbir şekilde bir kök çürümesi, hiçbir şey olmuyor. Burada yaşanılanların hiçbirini yaşamıyor. Bu yaprağımız çok şanslı. Evet, bu 40-45 günde bize yavru verecek ya, bu ne kadar süreç geçecek? Şimdi onu hesaplayalım. 40-45 günde bunun burada sadece kök salması, bir kök salması en az 20 gün. Şöyle yazalım. 20 gün kök salacak. Sadece kök salması 20 gün. Peki onun aşağı doğru biraz uzaması gerekiyor köklerin. Hadi onu da bir 20 günde onu koyalım. Ki bunları ben yine de kısa tutuyorum. Daha da uzun tutuyor. Ondan sonra yana doğru kıvrılması lazım. Şöyle yana doğru kıvrılacak ki toprağın yüzeyine çıksın şu şekilde. Kıvrılması için de bir 20 güne ihtiyacı olacak. Tam olarak kıvrılamayacak çünkü. 20, 40, 60. Etti bize 2 ay. Tamam, 2 ay. 20 günde 20-25 gün diyelim. Onu da 25 tutalım. Ve yukarı doğru büyümesi lazım. En fazla en az bir ay diyelim. 30 günde oraya dediğimiz zaman 60, 2 ay, 3 ay, yaklaşık bir 4 ay geçmesi gerekiyor.
Evet, sonuç bu arkadaşlar. Problemimizi çözdük. Gördüğünüz gibi burada bu fidanımız 4 ayda böyle sağlıklı bir bize yavru verecek. O da ölmezse, fırtınadan, selden etkilenmeyip de yavru verirse bize 4 ayda verir. Bak inanın bu şekilde. Ve buradaki fidanımız da 40-45 günde hiçbir şeyden etkilenmiyor. Gördüğünüz gibi hemen köklerini veriyor ve yavrularını vermeye başlıyor. 40 ila 45 gün arasında. Ben şimdi tarih atacağım. Köklendireceklerimize beraber tarih atacağız ve süreci beraber takip edeceğiz. Şimdi uygulamaya geçelim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İsterseniz izlerken yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Şimdi biz bunun uygulamasına geçelim. Burada yaprak seçimi de çok çok önemli. Ben şu çiçeklerimden çok fazla çoğaltma yaptım. Bakın yapraklarım azaldı. Şu şekilde ana menekşem benim. Bakın habire yaprak veriyor. Bakın ortasında gösterebilirim. Ben kopardıkça tekrar yaprak veriyor. Çok güçlü, çok güçlü bir kök. Yani bunlardan devamlı köklendirebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Hemen bundan çok güçlü olduğu için bir yaprak alacağız. Ne çok yaşlı, eğer çok yaşlı, en altta çok büyük yaşlı yaprak alırsak çok çabuk çürür, ölür, güçlü olmaz. Ortadan alırsak miniklerden o da güçlü değil. Orta yapraklardan alacağız. Ben alttakileri aldığım için şu orta yaprağım kalmış. Onu alabilirim. Bir tane bundan alacağım. Çünkü iki köklendirme yapacağız. Evet, bir tane bundan aldım. Görüyorsunuz çok canlı bir yaprak. Hemen saksımızı kenara alıyoruz. Ve buradan da bir tane alalım. Köklendirdim, verdim arkadaşlarıma. İnanın neredeyse çiçeğimin yaprakları kalmayacak. Ama şöyle göstereceğim size ortasını. Şimdi çiçeklerin bazı çiçekler kurumaya başlıyor. Onların da tohumlarını alacağız. Ne şekilde göstereceğim. Bakın ortada ne kadar çok yaprak vermeye başladı. Bu çiçeğimizin çiçekleri açtıktan sonra belirli bir ömrü var zaten. Hemen orta bir çiçek de buradan buluyorum. Tam şuradan alıyorum. Evet, dersimiz uzun sürdüğü için bu bölümü biraz daha kısa tutmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi elimizde iki yaprak var. Bakın. İkisini de anlattığım şekilde köklendirme yapacağız. Hiçbir şekilde etkilenmemesi için. Evet, bunun boyu yaklaşık 4 santim kadar bir sapı var. Hemen bunu ne yapıyoruz? Çapraz bir şekilde kağıtta gösterdiğim gibi bunu 2,5 santime gelecek şekilde 1,5 santim pardon, şu kadar bir şey bize yetecek. Ama ben bunu çapraz kesmem gerekiyor. Şöyle makasımla beraber nazikçe kesiyorum. Evet, bakın şimdi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle iyice yaklaştırayım. Bakın. Çapraz bir şekilde kestim. Tabii ki bunun dikimi de çok çok önemli. Sadece kesmekle kalmayacağız. Bunu da yine aynı şekilde şunun ucundan azıcık alayım ben yine. Tam ölçü olsun. Bunu da aynı şekilde çapraz bir şekilde bunu da keseceğim.
Bunu da üst kısmından çapraz yapacağım. Bunu yandan yaptım. Bunu da üst kısmından. Her şekilde oluyor. Çapraz bir şekilde kestim. Bakın çapraz bir şekilde kestim arkadaşlar. Şöyle çok daha net gözüküyor. Bunu da aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi. Hemen saksılarımıza geçelim. Bunları bana kızım, anneciğim bunlara bana göklendirme yapar mısın dedi. Okulda da çiçek dersleri, bu bitkilerle alakalı dersler yapıyorlar. Hemen sırası gelmişken göstereyim. Evet. Şöyle okuldan kızıma küçük bir çiçek fidanı verdiler. Ve onu kızımla beraber saksıya alacağız. Onu kızıma kendisinin yapması gerekiyor. Büyütecekler sınıfta. Burada doğaya, çiçeklere çok önem veriyorlar. Kızım bunlara çoğaltma yapabilir misin anneciğim dedi. Bakın bunların altlarını biz deldik. Ve bunlara kızıma çoğaltma yapacağım. Görüyorsunuz ne kadar şirin bardaklar. Kızım için bunlar. Evet, hemen işlemimize geçelim. Önümüzü biraz açıyoruz. Toprağımızı alıyoruz. Her zaman yaptığımız işlemleri yine yapacağız. Toprağımızı doldurmaya başlayalım. Dibine biraz toprak koyduk. Burayı biraz hızlandırmak istiyorum. Hemen bir sarımsağın dörtte birini koyuyorum. Bu çok küçük olduğu için böldüm, soydum, doğradım. Bir dörtte birini. Yine diğer bardağımıza da aynısını yapacağız. Evet, altına şunu koyalım. Dökülmemesi için. Hemen küçük bir sarımsak. Bakın dörtte birini de buna koyacağım. Ve şekerimizi bu tarafa alıyoruz. Yine çok azıcık yumurta kabuğu koyacağız. Çünkü bardaklarımız çok küçük. Bakın şöyle bir yumurtadan bir parçayı kopartıp ikisine de. Burada dikim çok önemli. Yaprakları ne şekilde koyacağımız çok çok önemli. Oraya bir dikkat dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, hemen diğerine de birazcık atıyoruz. Bakın ben yumurta kabuklarını hiç atmıyorum. Bahçede yapıyorum biliyorsunuz. Bunları bahçedeki fidanlarıma kullanacağım. Biriktiriyorum bu şekilde. Ve bu şekilde koyduk. Sarımsağını ve yumurta kabuğunu yine koyduk. Hemen üzerlerine topraklarını tamamlıyoruz. Bazen videolar uzun oluyor. Çok farkındayım. Ama en ince ayrıntısına kadar sizlere anlatmak istiyorum. Doğru bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden videolar uzun oluyor. Çok önemli, çok değerli bilgiler bunlar. O yüzden sizlerle en güzel şekilde paylaşmak istiyorum. Bakın tamamen doldurdum. Hemen diğerini de aynı şekilde dolduruyorum. Altlarını güzelce deldik.
Evet. Bu köklendirme çok önemli. Dediğim şekilde yaparsanız evinizde menekşe koyacak yeriniz kalmayacak. Suda köklendirmeyi çok başarılı bir şekilde yaptınız. Bu şekilde de yapacaksınız. Bir kenara koyacaksınız. Ne şartlarda bekleteceğinizi de söyleyeceğim. Evet, bunu azıcık daha koyalım. Evet, burada dikkat edilmesi gereken şu. Şimdi toprağımızı doldurduk. İkisini de aynı şekilde doldurduk arkadaşlar. Bakın. Burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu aynı o videoda gösterdiğim gibi bunu çapraz kestik diye bunu yine dik dikmeyeceğiz. Kesinlikle şu kağıtta gösterdiğim gibi yatay bir şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Bakın. Şunun gibi yatay bir şekilde dikeceğiz ki yavruları çok hızlı bir şekilde verip yukarı çıkarsın. Yani şöyle hafif bir yatay şekilde. Bakın onu böyle kalemle beraber ben buraya bir şey yapacağım. Yatay bir yer yapacağım ve yaprağı oraya koyup hemen kök kısmını örteceğim. Bakın şu şekilde duracak. Şu şekilde bakın. Hemen üzerini azıcık toprakla örtüyorum. Öbür taraftan toprak alayım ben. Bayağı bir toprağın üstünde olacak. Böyle dibe kadar gömmüyoruz. Zaten oradaki yapılan yanlış oydu. Bakın bu şekilde yatay duracak. Şimdi kök kısmı şurada. Şu şekilde hafif yatay geliyor. Yavrular buradan fışkırmaya başlayacak. Şimdi diğerini de aynı şekilde hemen şöyle bir düzeltiyorum. Bakın yatay, yatay görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yatay bir şekilde bunu da koyuyoruz şu şekilde. Ve üzerini toprakla örttüm. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani toprak, direkt toprağa dikerek köklendirmek çok basit bir işlem. Sadece bekleyeceksiniz. Şöyle ikisini yan yana koyuyorum ben. Şimdi ne şekilde sulanacağını söyleyeceğim. Bu şekilde köklendirme yaptığınız zaman bunu herhangi bir kapla, bir sulukla falan kesinlikle sulamıyoruz. Şöyle sprey şişelerimizin içerisinde küçük bir şişe olabilir. Bu da zaten küçük bir yavru olacak. Bununla beraber sulayacağız. Şu şekilde bakın. Çok nazik bir şekilde etrafını sulayacağız. Sulamamız hep bu şekilde olacak. Dökerek sulamayacağız. Zaten bunun çok fazla suya ihtiyacı yok. Bakın görüyorsunuz bu şekilde sulandı. İyice aşağıya kadar insin. Çünkü ilk sulamamız, birazcık daha suluyorum. Toprağın içine işlemesi için. Bu kadar yeterli. Bakın toprağımızı ıslattık. Şimdi diğerini de aynı şekilde suluyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın bunları hemen köklenmeye bırakıyoruz. Bugün ayın 23'ü, 23 Nisan olduğu için hemen üzerine tarihlerini yapıştıralım. Bunları diğer videolarımda bakım videosu hazırlayacağım. Menekşelerin günlük bakımı. Orada da zaten göstereceğim ilerleyen zamanlarda. 23 Nisan yazıyoruz hemen. 23 Nisan yazdık. Hemen üzerine yapıştırıyorum. Ben genelde tarih atmayı seviyorum. Hangi tarihte köklendirdik, hangi tarihte diktik onları bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar devamlı soruyorlar. Şuraya 23 Nisan yazalım. Hibrit dediğimiz fidanlar büyüdü mü? Bize resmini atar mısınız diyorlar. Ne zaman büyüyecek? Arkadaşlar hibrit dediğiniz hiçbir veya köklendirdiğiniz hiçbir fidan 2 haftada çıkmaz. 1-1,5 ayı geçecek arkadaşlar. 45 gün azami süre, 45 gün bunlarda olduğu gibi. Bakın üzerlerine 23 Nisan yazdım ikisinin de. Siz de zaten bu videoyu izlediğinizde hangi tarihte attığımızı zaten görürsünüz. Bunu hemen şöyle kenara koyuyorum. Arkadaşlar bunu anladığınızdan eminim. Kesinlikle bu şekilde direkt toprağa dikin. Böyle sağlam yaprakları bulun. Ne çok yaşlı ne de çok yavru. Böyle direkt toprağa dikin.